Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem yumurta büyüsünün olup olmadığını kontrol etmek için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi üzerinizde yapılmış olan yumurta büyüsünün olup olmadığını gösterir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde bir hafta bekletin. Bir hafta sonra kağıt yerinde duruyorsa üzerinizde hiçbir şey yoktur. Ama bu kağıt yerinden gitmişse bil ki üzerinde yumurta büyüsü vardır. O zaman bana WhatsApp üzerinden ulaşırsınız. Size ayrıntılı şekilde yardımcı olurum. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra çıktısını alın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evimizin kötülüklerden arınması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı evimizin etrafında, yani evimizin içinde, etrafta bir yere, yüksek bir yere koyunuz ve 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın ve daha sonra aldığınız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı alıp bu şekilde uygulamayı yapabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da farklı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.